Efendim öncelikle kolay gelsin.
Sağ olun.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim İbrahim Turan. 10-25 seneden beri komisyonculuk yapıyorum.
Evet.
Mesleğimden memnunum. İkamet ettiğim Mersin'den döneminden çok yani misafir olsun, esnaf olsun katkım olmuştur.
İbrahim Bey, biliyorsunuz 2013 siz halde komisyonculuk işiyle uğraşıyorsunuz.
Evet, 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 evet,
İhracat, ithalat, bilmiyorum. Özellikle ağırlık ihracat mı? Komisyonculuk işiyle ilgili.
evet, evet,
Mersin'desiniz. Biliyorsunuz önümüzde bir 2013 Akdeniz oyunları var. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
evet,
Bir komisyoncu gözüyle, bir Mersinli vatandaş gözüyle.
evet. Akdeniz oyunları Mersin için çok iyi bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Mersin oyunları bu Mersin'de çok yani fazla bir katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Evet.
İnşallah bu Mersin'e bir hayırlı olur. En azından hepimiz esnaf olarak faydalanabiliriz yani.
Peki spora bakış açınız nasıl? Sporla uğraştınız mı hiç?
Spora başkın küçük yaştan beri kendim Diyarbakırlıyım. Diyarbakır spor zamanında bile antrenmanları küçük yaştan yani kaçırmadığım zaman oldu. Hala çok antrenman, çok yani şehirlere bile ben taraftar olarak veya arkadaşlar, yönetici arkadaşla beraber gittim. İstanbul olsun, başka şehirler olsun. Yani spora çok meraklı olduğumu düşünüyorum.
En çok beğendiğiniz spor dalı desem?
En çok futbol.
Mersin İdman Yurdu Süper Lig'de. Ne düşünüyorsunuz Mersin İdman Yurdu'yla ilgili?
Mersin İdman Yurdu çok maçları seyrettim. Hatta stada da yani maça gittim.
Evet.
Diğer Mersin İdman Yurdu Süper Lig'e çıktığı beri hep takip ediyorum. Hep yani ne diyeyim artık deplasmanda olsun, şeylerde olsun. İnan ki yani galip geldiği zaman çok çok seviniyor, o gece bile yani iyi rahat uyuyoruz. Ama mağlup olduğu zaman inan ki Allah'tan böyle uykum gelmiyor. Acaba öbür maçı alacağım mıyız diye kaybedeceğim diye düşünüyorum.
Evet.
Mersin İdman Yurdu'nda yani şey olsam bile yani her şey yardım maddi ve manevi her şeye hazır olduğumu düşünüyorum. Yani elimde ne gelirse yapmaya hazırım.
Peki Mersin İdman Yurdu'nun kulüp başkanlığına geldiği günden bugüne Bank Asya Ligi, 1.
Evet. Evet. Evet.
Ligi, Spor Toto Süper Ligi ve Mersin İdman Yurdu kulüp olarak bir takım başarılara imza atmış.
Evet. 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 Evet.
Bu başarılarda Sayın Kulüp Başkanımız Ali Kahramanlı Bayağı bir başarılı oldu.
Evet. Evet.
Gerek iş adamı, gerek iş camiasında, gerek spor camiasında.
Evet.
Şu anki yönetimi de çok kuvvetli, güzel.
Evet. Evet.
Bu konuda başkanımız Ali Kahramanlı'ya ne söylemek istersiniz ileriki günler için takımın?
Ali Kahramanlı kardeşimizle yüz yüze görüşmedik ama bazı haldeki bu bizim lokantaya, yani Yıldız lokantasına geldiği zaman bir iki sefer merhabalaşacaktım, bir fırsat bulamadım. Yine ki Ali Kahramanlı Mersin İdman Yurdu'na çok büyük bir katkısı olmuştur. Bu katkıdan dolayı buradan sizin huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum.
Aracılığım
Mersin İdman Yurdu'na yani en iyi başkanlardan birisi Süper Lig'e çıkaran bir başkan olduğu için, bir de yönetim kurulu için hepsine seviniyoruz ve saygı duyuyoruz. Yani ne diyeyim, şu anda kadar Mersin İdman Yurdu 28 yılından beri Süper Lig'e çıkmadığı için ilk başkanımıza şey oldu, nasip oldu.
nasip oldu.
Bakanımız olsun, bir de bütün taraftar olsun, herkes bu konuda mutlu olduğunu düşünüyorum yani.
Çok teşekkür ettim verdiğiniz demeçten dolayı Sayın Turan.
Evet, evet, çok çok sağ olun.